Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Scum'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir şey düşündüm. Ee, bugün artık şu askeri bölgedeki havalimanına gideceğiz abi. O yüzden küçük bir tane tahta sandık yaptım ve içinde gördüğünüz gibi çadır malzemesi olsun, yiyecek içecek, ateş malzemeleri falan filan, buraya her şeyi hazırladım, koydum. Onun haricinde gideceğimiz yer D dört bölgesindeki askeri havalimanı olduğu için orada konaklayabiliriz. Yani çadır ve kamp olayları olabilir. Çünkü yani git gel yapamayacağımıza göre burayı tamamen yemeden dönmeyelim diyorum. Belki burası bizi bir nebze rahatlatır loot açısından. Bayağı bir şeyler çıkabilir. Bakacağız, göreceğiz. Onun haricinde e, hazırlığımı yaptım. Şöyle göstereyim. Silahım ne durumdaymış? Bir şarjör kontrolü. Tamam, bu full. Ondan sonra tekli silahıma da bakayım. Bunun da şarjörü full olması lazım. Evet. Haricinde şarjörlerimi hazırladım. Ondan sonra tornavida yani var ama oradan da bulabiliriz. Pinbox'larım var. Şu suyu bir yerden doldururuz artık ya da orada buluruz. İşte ilk yardım malzemesidir. Hafif içecektir falandır filandır. Zaten sandıkta yiyecek de var. Konaklarsak eğer. Onun haricinde yola hazırız diye düşünüyorum şu an için. Oraya gideceğiz ve başımıza neler gelecek göreceğiz. Şunu hemen şu kasamıza arabaya atalım. Arabanın benzin durumu da iyi. Ben arabanın içine akü ve benzin de aldım. Şu sandığımızı da buraya koyalım. Belki lootlarımızı da bunun içine saklayabiliriz. Ondan sonra yolumuza bakarız neler yapacağımıza. Evet, şimdi ufaktan yolculuğa çıkalım abi. Yolumuz uzun. Yolumuz bayağı uzun. Şimdi nereden gidelim? İlk önce bir ona bakayım. Şuradan çıkarsak şu bölgeden ya da yukarıdan mı gitsem direkt? Evet, burası da biraz ters. Araba kayıyor bu arada. Şu arabayı bir durdur da. Heh, şöyle bakalım. Şimdi nasıl bir yol izleyebiliriz acaba? Ya da böyle bu aşağıdan gidip şu yolu takip edip şuradan yukarı çıkıp böyle böyle, yol bayağı uzun ya bu arada. Neyse, yapacak bir şey yok. Tabii ben yolda sizi sıkmayacağım. Oraya atlayacağım. Normal düz bir yolculuk yapacağım. Artık yaklaştığımda oradan devam ederiz. Hadi o zaman atlayalım arabaya, atladık. Çalıştıralım abi, yolumuza çıkalım. Ya da yukarıdan gidelim, fark eden bir şey olmayacak ya. Yol zaten uzun. Evet, ben şimdi oraya doğru yola çıktım. Hazırlığımı yaptım zaten base'de. Hazırlığımı yaptığım için bir sıkıntı yok. O zaman orada görüşelim. Hadi bakalım. Evet, şimdi yoldayız. Aynen devam abi. Sakin sakin yolculuğumuza devam ediyoruz. Söylemek istediğim birkaç bir şey var. Farklı yapımlar da gelecek arkadaşlar. Sadece tabii Scum'da kalmayacağız. Farklı yapımlar aklımda var. Onlar da hızlıca gelecek. Yakın zamanda görürsünüz zaten. Onun haricinde e, abone olmayan arkadaşlarım var. Eğer destek olmak isterlerse, yani keyif alıyorlarsa, videoları beğeniyorlarsa abone olup destek olabilirsiniz. Çok sevinirim. Çok mutlu olurum gerçekten. Onun haricinde yorum yapıp beğenip bana destek olan arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Söylemek <laughs> istediğim bu kadardı. Aynen yolumuza devam ediyoruz şimdi kaldığımız yerden.
Evet, yolculuğumuz devam ediyor fakat bir benzin sıkıntısı oluyor yani. Benzinlik arıyorum, buluyorum. Zombilerle uğraşıyorum. Bir şekilde benzin toplamaya çalışıyorum. Ama yolculuğumuz az kaldı. Yani C üç bölgesindeyiz. D dörde doğru güvenle ilerliyoruz. Az bir zaman kaldı. Yolculuğumuz devam ediyor. Hadi orada görüşürüz. Bu arada evet, şimdi büyük şehre doğru giriş yaptım. Burası büyük şehir. Belediye çalışmamış gördüğünüz gibi her yer harap içinde. Şu süpermarketin içine bir dalmaya çalışacağım. Burada da güzel askeri malzemeler olabiliyor. Şöyle bir etrafı yokluyorum ama inşallah başımıza bir iş gelmez burada. Evet, şehirde mekanı buldum ama yani girmesek daha mantıklı ya. Yani kıyamet gibi zombi var abi. Kıyamet gibi. Patlayan mı dersin, şişkosu mu dersin, tazı gibi koşanı mı dersin? Hiç gerek yok abi. Boşuna risk atmaya. Yani zaten görevimiz belli. Oraya odaklanalım. Boşuna kendimize macera aramayalım. Aynen yola devam ediyorum. Zaten gördüğünüz gibi çok az kaldı. Hemen burayı da atlıyorum. Orada görüşürüz. Evet, artık ufak ufak mekana yaklaştım. Mekanımız burası abi. Şimdi şöyle bir etrafı kolluyorum. Bir bakıyorum etrafa. Bu arabayı burada bırakacağım. Kamp alanını da burada yapacağım abi. Aynen. Bak, patlayan zombi sesi hemen geldi, görüyor musun? Kalsın şimdilik. Kapat kapıyı. Şöyle aşağıda bir tehlike var mı bakalım etrafa da. Bir sıkıntıyla karşılaşmayalım. Patlayan zombinin sesi galiba içeriden geliyor. Tabi sağdan da soldan da bakarız. Karakter terliyor bu arada. En azından şu yağmurluğu çıkarsak buralar sıcak çünkü. Şunları bir şöyle yapalım. Şu yağmurluğu arabaya at. Çadırımızı buraya atabilir miyiz? Ya da şöyle daha açık bir alan mı olsa? Nerede bizim çadır? Buraya koyamıyoruz, tamam. Ya bu arada biz e, buraya şey kuramıyoruz abi. Çadır kuramıyoruz. Çünkü bize bir ikinci bayrağı attırmıyor. Bayrak attırmayınca da yapı yaptırmıyor. E ne yapacağız? Biz de o zaman mecbur arabanın yanında böyle kendimizi kamp alanı yapacağız. Yani artık burada takılacağız. Şurada arabanın yanında ateşimizi falan koyacağız. Burada takılacağız. Bu araba burada kalacak. Yani o kadar da çadır malzemesi topladım ya. Bak güzel bir ambiyans yapacaktık burada falan. Neyse, izin vermedi abi. Yapacak bir şey yok. Yani daha haricinde bir şey düşünülebilir mi? Yapılabilir mi diye bakıyorum. Sanırım yapılamaz. Yani buraya ne koyarsak koyalım işletmeyecek zaten. Bayrağı da göstereyim. Hiçbir şekilde koydurmuyor abi. Çünkü izin vermiyor. Bir bayrağım var zaten diyor. O yüzden sadece buraya şimdi... Abi biz belki de ateş de koyamayacağız, biliyor musun?
Yo, ateş koyabiliyoruz. Allah'a şükür. Tamam. Şuradan al şunları üstüne. Başka ne lazım? Küçük küçük tahta lazım. Şunları bir işle hemencik. Tamam. Bu burada hazır. Şunu tekrardan arabaya koyalım. Şunları koy. Bu kadar da malzeme topladık ya çadır atacağız diye. Neyse. Şimdi ufaktan buradan aşağıya doğru ineceğiz. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız. İlk önce şu karşı hangarlar. Orayı bir yoklayacağım. Şöyle yavaş yavaş yaklaşalım. Evet, burası bayağı büyük bir yer. Şimdi arabayı yukarıda bıraktık. Burası bayağı büyük bir yer. Buranın araştırması bayağı bir uzun sürecek. O yüzden konaklamak gerekecek abi. Şuradan bir geçelim. Etraf, buralar temiz gibi. Yani buralar en azından şimdilik güvenli. Şuralara bir bakalım. Şu ne? Havada kalmış. Şu havada kalmış. Yani şu an online'da olsak tribe girerdim yani burada birileri var diye. Neyse ki <laughs> öyle bir sıkıntımız yok. Şu karşı tarafa da bakacağım ama bir yandan da çok ses çıkarmak istemiyorum. Çok gereksiz şeyleri almayacağım. Yani topladıkça arabanın oraya gidip depo yapacağım abi. Şunlarda ne varmış? Etraf beklediğimden sakin çıktı. Yani burada bir kıyamet kopması gerekiyordu ama şu an için aman nazar değmesin abi, iyi. Şundan biraz tırtıklasak iyi olacak ya. Karakterin karnı guruldamaya başladı çünkü. Bunları toplayalım. Silah malzemeleri. Şimdi şuradan bir silah çek bakalım abi. Şuraya bir birinci basamak olarak şuraya bir girelim. Oo maşallah. Beyler uyanın bakalım. Abi ölmüyorlar ki maşallah ya. Güzel. Skillimiz de arttı bu arada. Bak dışarıdakiler de ayaklandı abi. Ortam ısınacak burada. Gelsinler gelsinler. Üstüme gelmeleri daha iyi. En azından sürpriz yapmazlar. Tamam, bunlara baktık. Zombilere en son bakarız.
Burası beni, beni biraz rahatlatacak diye düşünüyorum. En azından bir süre loot sıkıntısı çekmeyiz abi. İnşaatımızı yaparız. Base'imizle ilgileniriz. Yani benden size tavsiye, ben üçte oynuyorum ama zombi demecini beş yapıp abi buraya bir gelin derim. Buraya bir gelin. Kısıtlı <laughs> imkanlarla bir gelin bakalım başınıza neler gelecek. Gerçekten inanılmaz zevkli oluyor. Şunu alalım. Çoğunlukla fişek falan çıkıyor. dokuz milimetre. Bize daha büyük şeyler lazım. Bandaj alırız. Ufak ufak zombi de arayalım tabi. Paraya da ihtiyaç var. Tabi çıkmadığı sürece işimize yaramazlar. Topla abla, topla. Onların hepsini al. Hepsini al. Hiç sıkıntı yok. Arabamız zaten yanımızda. Bunları yerleştireceğim ben. Muhtemelen sandıktaki şeyleri atarım. Çünkü işimize yaramadı. Silahımızda ne kadar mermi var? on tane. Nereden çıksam acaba? Patlayan zombi sesi duymuyorum. Şurayı direkt açıyorum. Ön tarafta kalmış olabilirler ya da bunun içindeler. Aynen, burası da kalabalık. Güzel, burayı da temizledik. Biraz patara kütara oldu ama. Aslında bir kırk beşlik mermi bulsam güzel olur. Şu silahın şarjörlerini yenilemem lazım. Başka ne var burada? Bir şey yok mu? Sanki biri gelmiş de buraları lootlamış gibi. Ne bulursam alıyorum yani. Ee, çok işe yarayan cins şeklinde. Çünkü olur olur ihtiyacımız olur, belli olmaz. Yani. Heh, şöyle güzel ya. Biraz para vermeye başlasın artık. Ne oldu lan, sesiniz çıkmıyor he? on kişi geliyordunuz, beş kişi geliyordunuz. Şimdi ne oldu? Bir karşılık verince tabii kaldınız böyle.
Şöyle iyice loot yapıp üstümü bir dolduracağım. Ondan sonra tekrar arabaya gidip yerleştireceğim. Havada yani e, saat de öğleden sonra olması lazım. Bayağı bir zaman geçmişti çünkü. Buradan pek bir şey çıkmadı ya. Şu şarjörümüzü bir kontrol edelim de. Aa, değiştir değiştir. Değiştir. Vallahi sıkıntıya gireriz ha. Tamam. Diğer şarjörleri nereye atıyorsun sen yavrum? Tamam, buralardalar. Bunda ne var? Tamam, bu da full. Çık bakayım buradan. Aa, burada ben dört tane varmış. üç tane sanıyordum. Tamam. Tamam. Şuraya da bir girelim. İçerisi yine ana baba günü. Bunlar çok zor düşüyor ya. Onlar tehlikeli. Burayı da bir araştıralım. Aa, şort çıktı. Güzel. Severim ben şortu. Askeri şort. Yani aman aman bir şey çıkıyor mu diye sorarsanız bence çıkmıyor şu anda. Şu kurabiyeleri alıyorum. Bisküvi tarzı şeyleri. Yani güzel bak, şarjör bulduk. Dışarısı biraz yoğunlaştı. Ama bize fark etmez tabii. Buralarda ne varmış? Abi hiçbir şey vermiyorsun ya. O kadar yol geldik bak, üzme bizi. Şu zombileri de arayayım ben hızlıca. Tamam, burada başka bir nane yok. Şimdi yan hangara geçeceğiz. Da şurada zombiler vardı. Onlar neredesiniz abi siz? Bu muhtemelen yan hangardan geliyor onların sesleri. Onları da bir bayıltacağız mecbur. Tamam, buralar da temiz. Şimdi silahımızda ne var? dört mermi var. Riske atmaya gerek var mı? Bence yok. Şimdi şuraya bir bakalım.
Maşallah. İçerisi ana baba günü abi. Parti mi var oğlum? Ne ayaksınız lan? Oo çok güzel bak. Bunları ben seviyorum. Lazım olur. Kask max var. Gerek yok. Ee, bunu tamir eder miyiz ya? Bence bulunsun da. Tamir ederiz belki. Zombilere en son bakacağım. Ama haricinde çok yani el avuca gelir bir şey yok ya. Biraz üzdü bizi. Tabi derinlerde ne vardır bilinmez ama üstümüzde dolmaya başladı. Topla abi, ne var ne yok. Aldım mı onu? Yok. Yani rail çıktı, güzel. Hunter bol bol alıyorum. Ufak tefek işlerde iş görür abi. Tamam. Burası tamam. Burası tamam. Tamam, artık şu şarjörden almaya gerek yok. Fazlasıyla oldu zaten. Şimdi şu şeyin şunu bir koy bakayım sırtına. Bir tane daha şarjörümüz varmış. Başka var mı? Başka başka başka. Şurada var. Şunu bir ekle. Şu şarjörü bir dolduralım. Ondan sonra şu zombilere de en son bakarım. Artık üstümüzde dolduğuna göre bir iki yer daha bakalım da. Nerede ne var, nereden giriş yapabiliriz diye. Şunu bir bırak bakayım sen. Nerede bizim silah? Şunun da şarjörünü kontrol et. Tamam, bu da boşalmış gibi. Şunu doldur. Bunları bir birleştirelim. Yer açılsın. Başka var mı? Şunlar. Tamam. Bak bayağı yer açıldı işte. Bunları birleştirmek gerekiyor. Şunu da şunu birleştir. Şunu da şunu birleştir. Tabi bunları şarjörleri de dizebiliriz ama şey gerek yok şimdilik. Tamam. Başka herhangi bir şey yok gibi şu anda görünürde. Şunu biraz daha dolduralım. üç şarjörümüz daha var. Ee, şu silaha hemen bir şarjör takalım. Tamam. Ben hızlıca zombileri de arayıp buradan çıkalım. Evet, zombileri de aradığımıza göre buradan çıkalım artık abi. Buralar daha fazla ısınmadan. Biz bu arada kapıları kapattık değil mi? Kapılar kapalı kalsın da. Ne olur ne olmaz. Aynen. Şimdi bu bölüm bitti. Burada var mı herhangi bir şey? Ah be, şu pick-up'lar geri gelsin ya.
Vallahi geri gelsin şu arabalar ya. İnşallah kısa sürede düzeltilir ya. Gerçekten bu yeni arabalar pek hoşuma gitmedi. Modüler falan fark etmez yani. Eski arabalar mı öyle o kadar çok çeşit vardı ki motoruydu, işte A T V'siydi, arabasıydı, S U V'uydu. Gittiler abi onları askıya aldılar. Modüler araç diye bir şey getirdiler. Tabi illaki gelecek ama yani modüler araba, arabayı düzelteceğiz diye yani beklettikçe bekletecekler yani. İnşallah öyle bir şey olmaz. Çık buradan abi, kapat şurayı da. Evet. Şu karşı tarafa geçeceğim ama geçsem mi ya? Orası da biraz sıkıntılı gibi. Şurayı kapat. Arkamızdan bir şey falan gelmesin. Koş koş koş. Koş, ortalarda çok durma, çok açık. Ne varmış şurada? Bir tane eldiven alalım. Üzerimizde bulunsun. Başka herhangi bir şey. Al şunları da. Hava sıcak. Karakter terleyip duruyor. Sıcak bastı karakteri. Aa bak şey çıktı. Buna çivi mivi yapılabilir. Alalım bunu. Çivili mivili. Şunu açmaya gerek var mı? Zaten açıkmış. Ne çıktı buradan? Evet şimdi. Zaten şu silahtan halihazırda var. Bir tane daha olmasına gerek yok bence. Oğlum dur lan, silahı bırak. Onu almayacağız. Sakin ol. Kovboy. Heh. Ara bakayım şunları. Neymiş bu? Alırız. Tamam, yedekte bulunsun bir tane. Geç burayı. Bak burada da bayağı malzeme varmış. Yani girmeyecektim normalde ama iyi ki girmişiz yani. Flash bombası çıktı. Kime atacağız oğlum flash'ı? Topla baba topla buradan, yani en azından bir takım güzel şeyler çıktı. Var mı başka bir şey? Çöplere bakayım mı? Tamam. Belki çöpten para çıkar falan <laughs> diye umut ettim ama yok. Tamam. Şunlara da baktık. Şimdi şu kısmı, şu kısma baktık. Buraya baktık. Artık bundan sonrakini şuralar. Oh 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 oh. Ortası kaynıyor. Ortası kaynıyor abi.
O güzel ceket çıktı. Şunu alalım. Şunları da al. Bayağı terliyoruz. Kask malan çıktı. Gerek yok. Şu arabaya da bak. Tamam, bunlara gerek yok. Tamam abi, arabaya dönelim. Üzerimiz biraz yüklü oldu. Şurada da büyük hangar var gördüğünüz gibi ama orada muhtemelen bir iki tane patlayan zombilerden var. Şuradan yukarı çıkalım. Araba bu taraftaydı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Üzerimiz bayağı yüklü bu arada. Evet, araç da burada. Aracımızın yanına geldik abi. Şu içeride bir şey var mıdır? Hmm, bak güzel. Biz aslında buraya da sığınabiliriz. Yukarıda da takılabiliriz. Fark etmez. Şu bıçağı al. Şunu al. Bunları al. Aa bak. Şu bulunsun abi. Yerimiz var mı? Yerimiz yok. Şu şöyle bir yerde kalsın. Bunları alacağım. Yedek her zaman iyidir abi. Yedek olayı gerekiyor. Başka herhangi bir şey. Tamam, baktık. Şunu al. Şu odaya da bakalım. Burada takılabilirmişiz aslında ya. Bunlarda bir şey var mı? Evet, tamam. Güzel. Şuradan bir yukarı çıkalım. Arabamızın yanına geçelim abi. Şu ateşimizi yakalım ya. Nerede bizim şey? Çakmak. Arabada. Oğlum çıkarsana. Evet, bu bazen böyle olabiliyor. Çıkmıyor abi içinden. Neyse. Şimdi diyeceksiniz ki yani niye ateş yakıyorsun ki oğlum? Hava zaten yanıyor. Olsun abi, ateş olan yerde bela olmaz derler. O yüzden ben ateşi sonra yakarım. Şöyle bir üstümdekileri de bırakayım. Karakteri bir yatırayım. Karakter yoruldu abi. Şunları şöyle bir kenara koy da. Heh, şöyle. Tamam, zaten belimizde silahımız var. Şöyle karakter bir rahatlasın ya. Hava alsın. Şu şeyi de çıkar abi. Boyunluk taktık buna. Şöyle bir karakter rahatlasın, kendine gelsin. Evet, buradan devam edeceğiz. Şunları da bir arabaya yerleştireyim. Asgari Havalimanı macerası devam edecek. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bölümler hızlıca gelmeye devam edecek. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.